Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed fil evvelin vel ahirin ve fil melel ala ila yevmiddin. Rabbi yessir ve la tuasir Rabbi temmimil hayr. İmanım yanıyor. Merhum Bediüzzaman bana sen şuna buna neden satıştın diyorlar. Farkında değilim. Karşımda müthiş bir yangın var. Alevleri göklere yükseliyor. İçinde evladım yanıyor. İmanım tutuşmuş yanıyor. O yangını söndürmeye, imanımı kurtarmaya koşuyorum. Yolda biri beni küstelemek istemiş de ayağım ona çarpmış. Ne emniyeti var? O müthiş yangın karşısında bu küçük hadise bir kıymet ifade eder mi? Ben cemiyetim selameti yolunda dünyamı da feda ettim, ahiretimi de. Gözümde ne cennet sevdası var ne de cehennem korkusu. Cemiyetimin imanı namına bir saat değil, bin saat feda olsun. Kur'an'ımız yeryüzünde cemaatsız kal- kalırsa cenneti de istemem. Orası da bana zindan olur. Milletimizin imanı selamette görürsem cemaatimin alevler içinde yanmaya razıyım. Çünkü vücudum yanarken gönlüm gülistan olur. Muhterem Bediüzzaman'ın bu sesine kulak verelim ve gençlerimize sahip çıkalım. Din nedir? Bediüzzaman şöyle buyurur. Din hayatın hayatı, hem nuru hem esası, ihya-i din olur. Dini yaşamakla olur bu milletin diyor, ayakta durması. Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor Aleyhisselam Muhammed. Dinin yok olup gitmesi sünneti terk etmekle başlar. İpliğin parça parça yok olduğu gibi dinde sünnet sünnet azalıyor yolu gider. Kardeşlerim, namaz kılmak bir dindir. Namazı terk etmek dinden uzaklaşmaktır. Zekat bir dindir, oruç bir dindir, sakal bir dindir, bıyık bir dindir. Kur'an, Kur'an ve sünnet bizim dinimizdir. Din hazır lokma, İslam hazır lokma değil ki yutasın. İslam para değil ki ceplerine koyasın. Okuyup öğrenip yaşamazsan ölü ara, ölü olarak hayat sürersin. Hazreti Ali Efendi buyurmuşlar, kardeşlerim, kalem kılıçtan keskindir. İlimsiz din topaldır. Dini olmayan ilim de kördür. Bize hem de fen hem din lazım. O zaman çift kanışı kuş oluruz. Ve ahir davana velhamdülillahi rabbil alemin.